Refleksoloji nedir? İnsan vücudundaki organların el ve ayaklarda sonlanan sinir uçlarına bası uygulayarak çeşitli rahatsızlıklara yönelik destek tedavi sağlanan tamamlayıcı tıp metodudur. Refleksoloji ile belirlenen bas-, baskı noktalarına çeşitli masajlar yapılarak organlardaki bozukluklar iyileştirilmeye çalışılır. Ayaklara uygulanan özel masaj hareketleri ile bedenin belli alanlarında toplanan enerjiyi dağıtarak vücudun kendi kendini tedavi etme yeteneğini harekete geçirme yöntemidir. Refleksoloji başta nörolojik sorunlar olmak üzere migren, yüksek tansiyon, uykusuzluk, eklem kas ağrıları, romatizma gibi birçok hastalıklara fayda sağlar. Kimlere önerilmez? Gebeler, damar tıkanıklığı olan kişiler ve ayağında açık yara olan kişilere uygulama yapılmaz.
قمري وجهه بهي شكله عظيم خلقه طه المجتبى.